Merhabalar Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Pabuçcan. Bugün Xiaomi'nin Poco X3 modelinin incelemesiyle karşınızda olacağız. Dilerseniz telefona geçmeden önce kutu içeriğiyle başlayalım. Çünkü nispeten diğer telefonlardan daha zengin bir kutu içeriği var. Öncelikle cihazın kutusundan şöyle silikon bir kılıf çıkıyor ve gayet korunaklı, sağlam bir kılıfa benziyor. Tek sıkıntısı var. Telefon zaten biraz kalın, tasarım kısmında buna değineceğiz. Bu kılıfı da kullandığınızda iyice kalın ve iyice ağır bir cihaza dönüşüyor. Ama dediğim gibi tasarım kısmında buna değineceğiz. Onun yanı sıra bir adet şarj adaptörümüz çıkıyor. Bir adet de bir ucu Type-C, bir ucu da Type-A olan bir USB kablosu çıkıyor. Burada küçük turuncu detaylar var. Hem kabloda hem adaptörde, bu oldukça hoşuma gitti. Bu şarj adaptörü hızlı şarjla destekliyor. Yine incelememizin ilerleyen kısımlarında, şarj batarya kısmında buna değineceğiz diyelim ve tasarıma geçelim. Hemen şöyle telefonu da açalım. Gördüğünüz gibi bizdeki mavi modeli mavi ve gri olmak üzere iki farklı renk seçeneği sunuyor cihaz. 215 gramlık bir ağırlığı ve 9.4 mm'lik bir kalınlığı var. Yani aslında hem ağır hem de kalın bir cihaz diyebiliriz. Özellikle 9.4 mm gerçekten kalın. Cihazın arkası plastik, çerçevesi alüminyum, önü ise camdan oluşuyor. Önü özellikle Corning Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Bunu da söyleyelim. Yine önemli bir tasarım detayı, hemen sağ tarafta göreceğiniz bir güç butonu var. Bu güç butonunun üstünde parmak izi sensörü de var. Yani ekrana gömülü bir parmak iziniz yok. Burada ya da telefonun arkasına konumlandırılan bir parmak izi yok. Bence en doğru konum olan, hem estetik açıdan hem de kolaylık açısından en mantıklı konum olan hemen sağ kısma konumlandırılmış. Zaten tuşa bastığınızda parmak izinizi alıyor ve telefon açılıyor ve parmak izi kilidinin oldukça hızlı bir şekilde çalıştığında ekleyelim. Yani ben buradaki parmak izi konumunu gerçekten beğendim. IP53 sertifikasına sahip, sıçramalara karşı dayanıklı, öyle bir inanılmaz suya karşı dayanıklı, toza karşı dayanıklı yok. Üzerinde stereo hoparlör var. Bir altta bir de üstte olmak üzere ses performansı da oldukça iyi. Ve son olarak yine güzel bir önemli bir detay. Kulaklık girişimiz var. Bu aslında artık pek çok modelde yavaş yavaş kaybolmaya başlayan bir özellik. Bu modelde kullanılmış olması güzel ama kutusundan herhangi bir kulaklık çıkmıyor. Evet, cihazın tasarımı bu şekildeydi. Gelelim yine ön plana çıkan özelliklerinden biri olan ekran kısmına. 6.67 inçlik IPS LCD bir ekran var bu cihazda. 1080 piksel çözünürlüğü bu cihaz. Ön tarafında da hemen üst tarafına konumlandırılan küçük bir çentik içinde bir hole punch kamera var. Yani ön kameranız hem ortada, önde. Çerçeveleri oldukça ince. Sadece alt kısımda, çene kısmında bir tık çerçeve var. Ekran gövde oranımız ise %84.6.
Ben ama özellikle tabii ki zaten en ön plana çıkan noktası bu. Cihazın ekran yenileme hızından çok etkilendim. Bu fiyat performans cihazı aslında. Bunu zaten fiyat kısmında tekrar belirteceğiz. Fiyatı çok yüksek bir model değil. Ama 120 Hz'lik bir ekran yenileme hızı var ki bu gerçekten muhteşem. HDR10 desteğimiz de burada mevcut. Cihazın PPI ise 395. Yani ben özellikle ekran kısmını kullanırken çok memnun kaldım. Hem güneş altında da çok rahat bir şekilde sıkıntı olmadan ekrandakileri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda 120 Hz ekran yenileme hızı çok akıcı bir deneyim sunuyor size. Bu gerçekten güzel olmuş ki yani çoğu amiral gemisinde bile işte 60 yerine 90 görüyoruz. Bazılarında 120 görebiliyoruz. Burada bu fiyat segmentinde 120 görebilmemiz gerçekten oldukça büyük bir başarı diyelim ve devam edelim. Donanım kısmı. Donanım da yine ön plana çıkan noktalarından biri cihazın. Çünkü kullandığı işlemci sebebiyle 8 çekirdekli Snapdragon 732G işlemcisini kullanıyor bu cihaz ve gerçekten başarılı bir performans sunuyor size. Herhangi bir şekilde herhangi bir takılma, günlük kullanımda veya oyun oynarken bir takılma, bir yavaşlama asla olmuyor. Hani bunda özellikle yine fiyat segmentine düşünürsek, fiyatı düşünüldüğünde oldukça başarılı. 64 GB'lık dahili depolama ve 6 GB RAM ve 128 GB'lık dahili depolama ve 6 GB RAM olmak üzere iki farklı seçenek sunuyor size cihaz ve işletim sistemi olarak da Android 10 işletim sistemini kullanıyor. Tabii ki arayüz olarak MIUI 12 var. Yine Xiaomi'nin kendi arayüzü aslında bu da diyelim ve geçelim. Kamera kısmına. Kamera kısmı oldukça iddialı. Arka kısmında gördüğünüz gibi büyük ve hani kalın da sayılabilecek bir kamera kısmı, kamera çıkıntısı yer alıyor. Kamera çıkıntısında 4 adet kameramız var. Hemen onlardan bahsedelim. 64 megapiksellik f1.9 diyafram açıklığına sahip ana kameramız var. Onun yanı sıra 13 megapiksellik f2.2 diyafram açıklığına sahip geniş açılı bir kameramız var. Diğer iki kamera ise ikişer megapiksellik f2.4 diyafram açıklığına sahip. İkisi de biri makro biri de derinlik için yerleştirilmiş kameralar. Kameralarla aynı zamanda 4K 30 FPS video çekimde yapabiliyorsunuz. Tabii ki 1080 piksel, 1080p aldığınızda 30 ve 120 FPS'te video kaydı yapabiliyorsunuz. Hemen şunu söyleyeyim, kamera kısmı gerçekten yine fiyatı düşünüldüğünde, yani bu cihaz zaten bir fiyat performans cihazı olduğu için sürekli fiyatıyla mukayese etmek durumunda kalıyorum. Fiyatı düşünüldüğünde oldukça başarılı işler çıkıyor kamerasıyla da diyelim ve ön kameraya geçelim. Ön kamerada 20 megapiksellik f2.2 diyafram açıklığına sahip bir kamera. Yine burada da 1080 piksel çözünürlüğünde 30 FPS olmak şartıyla video kaydı yapabiliyorsunuz. Gelelim ekranla birlikte yine en ön plana çıkan noktaya ki o da bataryası. Çünkü cihazın bataryası gerçekten büyük. 5160 miliamperlik devasa bir bataryası var. Ve yine önemli bir özellik, bu bataryada hızlı şarj desteği de var. 33 Watt'a kadar hızlı şarj desteğiniz mevcut. 30 dakika içinde %60'ın üzerinde %62 oranında şarj edebiliyorsunuz cihazı. 65 dakika içinde, yani yaklaşık 1 saat içinde de tamamen şarj olabiliyor. Bu cihazın 5000 miliamperin üstünde bir büyük bataryası olduğu düşünüldüğünde oldukça başarılı ki 2 güne varan bir kullanım kesinlikle sunuyor size. Yani onu da söyleyeyim, çok yoğun bir kullanımsa, çok yoğun bir kullanımda 1,5 günler, yoksa 2 günü rahatlıkla görebilirsiniz diyelim. Ve son kısım olan artık fiyatına geçelim. Başından beri diyorum işte bir fiyat performans modeli, fiyat performans modeli. Çünkü çoğu özelliği işte 120 Hz ekran yenileme hızları vesaire, hem işlemcisi çok daha işte 5000, 6000 belki daha da üstüne, hatta 7-8 binlik bir telefonun sunacağı özellikler ama telefonumuzun fiyatı 3500 lira dolaylarında, 3400 ile 3600 TL arasında değişen fiyatlarda satılıyor ülkemizde. Yani bir fiyat performans cihazı düşünüyorsanız oldukça başarılı bir model olduğunu söyleyebilirim. İşte tek sıkıntısı bence bir tık kalın ve ağır. Onun dışında yani tasarım anlamında da başarılı bir deneyim sunuyor size. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.